Her Kalbe Dokunuş kitabının yazarı Elif Kaplan'ı sahneye davet ediyorum efendim.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde bizlerle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir güzellik uzmanı olarak asıl amacım sadece fiziksel güzelliklerinizi değil, içsel güzelliklerinizi de ortaya çıkararak farkında olmanızı sağlamak. Her kalbe dokunarak başladım ve benim kalbime dokunan eller sayesinde ben buralara kadar geldim. Pes etmedim, başardım. Ben başardım demek için değil, sizler de başarabilirsiniz diyebilmek için ben buraya çıktım. Herkesin bir hikayesi vardır. Siz mutluluğu kendi hikayenizde arayın. Sizin olanlarla, size sunulanlarla mutlu olmayı öğrenin. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Hiç kimse göründüğü gibi değildir. Bazen her şeye yetişmeye çalışırken, herkesi mutlu etmek isterken kendimize geç kalırız. Ben de bazı insanlar gibiydim. Siz bazı insanlar gibiydim. Başkaları mutlu olsun isterken kendime geç kaldığımı fark ettiğim an başladım hikayeme, hayallerime, hedeflerime ulaşmaya. Hala da adım adım ilerliyorum başarılara. Yeter ki kendi ayağınızın üzerinde durmayı öğrenin. Ne bir başkasının uçağıyla uçun, düşebilirsiniz. Ne bir başkasının gemisiyle açılın, boğulabilirsiniz. Ama kendi ayağınızın üzerinde ister yürüyün, ister koşun, isterseniz düşün. Ama kendiniz kalkmayı öğrenin. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Şunu da hiçbir zaman unutmayın. Önemli olan ne yaş ne de zaman. İnsan istediği zaman her şeyi başarır. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Tabii bu süreçte hep yanımızda olan Malik Kaplan eşi de burada. Şimdi onu da bir sahneye davet etmek istiyorum. Buraya geliyorsa.
Saygının olduğu her yerde sevgiyle ilerleyen ve her daim desteğini eksik etmeyen sevgili eşim Malik Kaplan'a da teşekkür ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada olduğunuz için bizi çok çok onur ettiniz. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Eşim Elif Kaplan her zaman benim arkamda durdu. Ben de eşimin her zaman kendim arkasında oldum. Her şekilde ne gerekiyorsa her şekilde destek oldum. Kitabını yazdı. Rabbim hayırlı etsin. Bol okurlar nasip etsin inşallah. İyi ki var. Kendisini çok seviyorum. Tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum saygılarımla.
Merhabalar, ben Elif Kaplan. Hem güzellik uzmanıyım hem de hikayemi yazdığım bir yazar oldum. İlk kitabım bu. Gerçekten çok mutluyum. Desteğini benden esirgemeyen eşime çok teşekkür ediyorum. Saygının olduğu her yerde sevgiyle ilerleyen bir eş olarak kendisiyle de gurur duyuyorum. Her daim yanımda oldu, benimle oldu. Bu zorlu süreçte, bu zorlu yolda beraber yürüdük ve çok başarılı yerlere geldiğimize inanıyorum. Daha da çok her kalbe dokunarak, dokunduğum kalpler sayesinde çok güzel yerlerde olacağıma inanıyorum. Büyüyeceğiz hep birlikte eşim sayesinde.
İnşallah. İnşallah. Elimden geldiği kadar zaten sonuna kadar bütün desteklerimi verdim. Bundan sonra da vermeye devam edeceğim. Elimizden geldiği kadar her şeyin en güzelini, en doğrusunu ve en başarılısını yapmak için mücadele vereceğiz. Eşim de burada kitap yazdığı için kendisiyle gurur duyuyorum. Bundan sonraki nice güzel başarılar diliyorum. Her zaman arkasındayım.
Son olarak bir şey söyleyeyim. Bugün burada toplanmamızın amacı, asıl amacı imzaladığım kitapları dağıtmaktı. Ama bugün çok güzel bir şey yaptık biz. Sadece kitaplara değil, gönüllere de imza atarak tüm insanları kazanmayı başardık.
Bugün aramızda Narkoz Sağlık Dergisi imtiyaz sahibi ve Gazişehir Kadın Taraftarlar Derneği Başkanı Mezine Sırakaya bulunuyor. Kendilerini sahneye davet ediyorum efendim. Kitap takdimi için de Elif Kaplan'ı aynı anda sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Ben öncelikle hem bizi güzelleştiren hem de kendisi güzel, kalbi güzel insanlarla bu gece burada olmaktan çok mutluyum. Hoş geldiniz. Elif Hanım da beni buraya davet ettiği için size de çok teşekkür ediyorum. Kadın olmak zordur derim her zaman. Bol bol da şiir yazarım. Kadınları hep bir yerlere getirmek için de birçok yerde bulunmaya gayret gösteriyorum. Bugün Elif Hanım'ın kitabında Her Kalbe Dokunuş var. Biz kadınlar gerçekten Allah'ın bize verdiği o güzelliği kullanmak zorundayız. Elif Hanım ilk yola çıktığımda tanışmıştım kendisiyle ve bugün o tırmalaya tırmalaya zor yollardan geçerek eşiyle birlikte, bu arada ben eşine bir alkış istiyorum. Her güçlü kadının arkasında bir erkek vardır. Ayrıca her erkek de bu tarz güçlü kadınları taşıyamaz. Ben eşini bu konuda çok takdir ediyorum. Dolayısıyla biz kadın ve erkek bu dünyanın paydaşlarıyız. Türkiye'nin ilk Kadın Taraftarlar Derneği'ni kurdum.
Neden kurdum? Spor çocuklarımızı madde, uyuşturucu ve kötü alışkanlıklardan alıkoyan bir faaliyet ve Türkiye'de ilk olmanın verdiği şeyle büyük başarılara imza attık. Bugün 258 tane kadın üyem var. Burada da kadınları görüyorum. Gazişehir Kadın Taraftarlar Derneği'ni sosyal medyadan da takip ederseniz sevinirim. Çocuklarınızla da bir tribünde olmanızı, Gaziantep'in spor takımlarını her alanda desteklemenizi, bu şehrin kadınları olarak onlara doğru yolu açmanızı sizden istirham ediyorum. Bana bu fırsatı verdiği için de Elif Hanım'a çok teşekkür ediyorum.